Harika bir hafta sonu sabahından ekranların en iyi magazin programı Cumartesi Sürprizi'nden herkese günaydın. Ben Sezgi Sena Akay. Ünlülerin renkli dünyasından haberlerle karşınızdayız. üç saat boyunca sizlerle beraber olacağımız programımıza renkli haber turumuzla başlıyoruz.
Magazin dünyasında neler oluyor? İşte ünlüler dünyasından haberler.
Abi işimiz var, bırakın. Kurban olayım, bırakın.
Zafer Algöz'ü ellerinde çiçeklerle Nişantaşı'nda görüntülüyoruz. Çiçeklerin sahibini merak ediyoruz.
Abi işimiz var, bırakın. Kurban olayım, bırakın.
Efendim çiçekler çok güzelmiş bu arada.
Abi sağ olun baba, teşekkür. Abi teşekkür ediyorum.
Sahip, sahibini öğrenebilir miyiz çiçekleri?
Abi e, Özkan abimin adına bir stüdyo açılışı yapıldı.
Hayırlı olsun.
Sağ olun. Otogarda, Bayrampaşa Otogarı'nda oranın açılışına gittik. Eşi, oğlu, bütün sevenleri oradaydık. Onlar da buradan o çiçeği verdiler.
Zafer Algöz uzun süredir Cem Yılmaz'ın abisi Can Yılmaz'la gösteri yapıyor. Cem Yılmaz da uzun bir aranın ardından yeni bir gösteriyle sahneye çıkmaya hazırlanıyor. Aralarında gizli bir rekabet var mı acaba?
Gizli bir rekabet var tabii. Abi biz Cem'le rekabet edemeyiz. Biz genç, biz ona göre daha genciz.
Zeynep Mansur da Nişantaşı'nda takılıyor kameralarımıza. Yeni çalışması yoldaymış. Mansur sevenlerini bu sefer şaşırtacağını söylüyor.
Bir single geliyormuş galiba, yoldaymış.
Ee, evet, yeni bir şarkı daha geliyor. Bir ay oldu gerçi diğeri çıkalı. Çok yeni ama yeni bir hazırlığım daha var. Bir çok farklı, böyle çok konuşturacak değişik bir şey hazırlıyoruz. Ya umarım dilediğim gibi olursa hemen paylaşacağım sizlerle.
Şarkı yeni bir şarkı mı olacak yoksa yeni şarkı?
Yeni, yeni. Ama e, bugüne kadar yapılanlardan çok başka bir şey. Yani sizi bayağı şaşırtacağım.
Janrı olarak mı farklı?
Her, yani şu an çok ipucu veremiyorum ama e, görünce diyeceksiniz ki aa ne yapmış bu?
Yani
iki bin yirmi üç yılının Best Model birincisi Metehan Varol'u alışveriş turunda görüntülüyoruz. Best Model yarışmasından çıkıp kariyerine oyunculukla devam eden isimler var. O isimlerden örnek aldığı biri var mı acaba?
Kesinlikle Kıvanç Tatlıtuğ. Yani e, oyunculuk olarak kendisini çok beğeniyorum. E, beni de yansıtıyor diyebilirim. E, o şekilde Kıvanç'ı örnek alıyorum.
Burak Serdar Şanalı ve yeni sevgilisini görüntülüyoruz. İlişkileri daha çok yeniymiş.
Ya işte bir Kasım. Tarihimiz o. Buradan Bali'ye gidiyorlar. Aynen.
Ne zaman, tatile mi?
Tatile gidecekler. Kısmetse öyle planımız var.
Halil Ergün ve Nilüfer Kurt'u sinemada görüntülüyoruz. Oyuncu kadrosunda Erkan Petekkaya, Levent Ülgen, Fırat Doğruloğlu ve Tolga Güleç gibi isimlerin yer aldığı Filme Gel filmini izlemeye gitmişler.
Bizim sinemada yapmaya çalıştığımız emeği anlatıyordu. Ben öyle algılamak istedim. Onu da biraz güldürü kültürü içinde verdi.
Güzeldir.
Erkan Petekkaya'dan bahsetmek isterim. Tolga Güneş de vardı.
E, hepsini ayırmayayım. Ben bütünüyle oyuncular iyi oynamışlar.
Bir davette Seda Sayan ve eşi Çağlar Ökten'le birlikteyiz. Çağlar Bey az sonra sahnede olacak.
Ben kocamı dinlemeye geldim. Ee, geçen sene buranın açılışını yaptığında da dinlemeye gelmiştim. İkinci yıl inşallah nice yıllara.
Seda Sayan'ı bulmuşken sünnet derisini cildine enjekte ettirdiği operasyonu sormadan olmaz.
Cilt altına e, iğneyle yapılan sünnet derisinden alınan o laboratuvarda çoğuluyor. O e, milyonlarca oluyor ve cilt altına enjekte ediyorlar. Aslında yaralar için de çok iyi. E, yaraları iyileştirmede birebir. Bunu çok yaptıran var. Bir söyleyen benim.
Sohbet sonrası Çağlar Ökten sahnede şarkılarını söylerken Seda Sayan da eşini böyle dinliyor. Kalben, rapçi Grogi ile birlikte yazıp seslendirdiği Hep Sonradan şarkısının klibini sevenleriyle paylaştı.
Son perde beni hiç sevmedin mi? Dağlarda deli sevişmedik mi? Hep sonradan anlaşılır değeri. Hayat, hayat, hayat.
doksanlara damgasını vuran Deniz Arcak uzun bir aranın ardından Ne Münasebet isimli yeni teklisini sevenleriyle paylaştı.
Ne münasebetle münasebetlendik bunca münasebetsizlik içinde.
Sibel Arna'nın sosyal medya platformunda yer alan programına konuk olan Semicenk, samimi açıklamalarda bulundu. Normal adı Cenk olan Semicenk, sahne isminin nasıl ortaya çıktığını anlattı.
Semi duyan işiten demek.
Sosyal medyada, Instagram'da falan kullandığınız bu Semicenk e, şeyi. Sonra da kariyerinizde. Bu kimin fikriydi? Semicenk olarak çıkmak.
Yani e, benim sosyal medyada kullandığım isim hep Semicenk'ti zaten.
Hı hı, evet.
Sonradan şimdi Cenk olarak ilk başta.
Sahnede de öyle mi mesela? Hani Ordu'da falan?
Yok.
Yok.
Yok, normal Cenk olarak. Yani sahne ismine ihtiyacımız yok.
Cenk olarak.
Küçük şehirler olduğu için herkes Cenk diyebiliyor. Ee, Cenk diye ilk şarkı çıkardığımızda sonra dedik ki yani bir sürü Cenk var. Sen farklı bir Cenk ol diye. Öyle bir karar alındı. Ondan sonra Semicenk yaptık biz de.
Sosyal medya turuyla devam ediyoruz. Geçtiğimiz günlerde elli üç farklı ülkeyi gezdiğini söyleyen Buray, çıktığı Afrika tatilinden bu renkli görüntüleri yayınladı.
Carrefour chacun à son chemin. Donc vote des dollars. Ekunɔ vo jɛ ya mɛ deji o. Singbo ye ka gba ye. Ekunɔ gba jɛ ya mɛ deji o.
Bir tatil paylaşımı da Rabia Soytürk'ten geldi. Güzel oyuncu gittiği Phuket tatilinde fillerle suyun içinde eğlenceli vakitler geçirdiği o renkli kareleri takipçileriyle paylaştı.
Ali Sunal sevimli kızı Nil'le bu karesini insanlığı sevgi kurtaracak, İşte bu da aşkların en güzeli notuyla paylaştı. Başrollerinde Ahmet Kural, Cengiz Bozkurt ve Şinasi Yurtsever gibi isimlerin bulunduğu iki Şubat'ta vizyona girecek olan efsane filminin merakla beklenen kamera arkası görüntüleri yayınlandı.
Ya git hadi git ya.
Daha aşağı. Oraya koyduk da onlar atladılar şimdi.
Oraya gittiler, salaklar bize. Orada.
Yıldız Tilbe yeni şarkısı Kalbimden Çıkmıyorsun'un klibini sevenleriyle paylaştı. Ünlü sanatçı klip çekimlerinin kamera arkası görüntülerinde bu klibin ödüllendirilmesi gerektiğini söyledi.
Ay diyorum. Ödül almalısın. Bence. Eyvah, en vurucu karelerini seçelim. Bir sürü çektin zaten. Ve sersem olsun yani.
Aynen öyle. Bir ondan bir ondan.
Evet, fotoğraf. Evet. Ablacığım şu.
Doğuş, Babam isimli yeni şarkısını müzikseverlerin beğenisine sundu. Ünlü şarkıcı şarkının sözlerini kendini çocuklarının yerine koyarak yazdığını söyledi.
Merhabalar. Ee, bu şarkıyı babam için yazmadım, evlatlarım için yazdım. Sanki evlatlarım bana söylüyormuş gibi hissederek yazdım. Ee, merak edenler olmuş. O yüzden dile getirmek istedim. Çünkü ben babamla hiç baba oğul ilişkisi yaşamadığım için onu hiç bilmiyorum.
Şimdi günleri sayar oldum, hayatımda eksik kaldım. Baba seni çok özledim, yokluğun her gün acı veriyor. Sensiz beni hep üzdüler baba, yorgun kaldım, çaresizim babam.
Gülden yeni şarkısı Yok'un klibini yayınladı.
Sev beni sev, inandım her zerrene benim sende. Bu gece.
Ölesim yok.